Bu ne lan? Bu ne lan? Sen nesin? Aa!
Wake up, guys.
Cat's reaction speed is just incredible.
Çekil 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 çekil. Ay. Çekil dedim. Oh, senin ağzın ne?
Ver onu dedim. Ver onu, ver onu.
Having a twin sibling is one of a kind experience.
Bana ver dedim. Ver. Ver seni.
Alıyorum seni. Alıyorum seni. Tutamadım yine. Sen ne? Yemin ederim az önce buradaydı.
İşte kırmızı.
Nerede şimdi?
Kırmızı.
If you're having a tedious day, this is what you should do.
Ne vuruyorsun lan?
Yapmıyor ya.
Ne bakıyorsunuz lan bana?
Ya.
Kafayı mı yedin lan?
Aa, geliyor işte.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Way to start a fight.
Senin ruhun bana. Ne diyorsun sen?
Curiosity always brings cats lots of trouble.
iPhone şarjı. Da bu ne ya?
But still, they're pretty into it.
Bu ne lan? Yılan mı bu? Oğlum, oğlum, oğlum. Benimle dalga geçiyorlar ya.
Lan çocuk gitmişsin. Seni sinir.
Götür, götür, eve Ben bunu eve götür.
It's hard to guess what's happening inside Cat's head.
Şunu ben bunu eve götüreyim ha? Ha? Aşkımdan ölürüm. Disgusting. Ne ya? Ay, yenmez bu.
Getir getir tornavidi. Yanmıyor bu. Yanmıyor. Getir, getir.
Remember what I am doing, Dad.
Dur.
Calling an electrician is a waste.
Getir getir boş ver. Yanmıyor. Hah, yandı yandı, gerek yok. Gerek yok. Yandı yandı.